Şu anda Karaman'da Hatuniye Kız Öğrenci Yurdu'nda karantina altındayız. Geçtiğimiz haftalarda devletimizin yurdunda kalıp insanların eşyalarını karıştıran ve devletimize hakaret eden insanlara şahit olduk. Hiç de göründüğü gibi değil. Onlar kendi yaptıklarıyla kendilerine kalsınlar. Şu an bize burada çok iyi bakıyorlar. Hiçbir eksiğimiz yok. Bütün ihtiyaçlarımız devletimiz tarafından karşılanıyor. Her şeyimiz çok iyi. İnşallah bu süreyi atlatacağız. Biz bugün sağlıkçılara, UMKE ve AFAD ve polis memurlarımıza ülkemize yapmış olduğu fedakarlıklardan dolayı onlara teşekkür etme amaçlı elimizden geldiği kadar bütün yurtta kalan karantinadaki arkadaşlarımla birlikte camlardan onlara alkışlar tuttuk ve onlara teşekkürlerimizi böyle ilettik. Sizlerden ricam, devletimizin yurdunda kalıp da devletimizin ekmeğini yiyip insanların eşyalarını karıştıran ve devletimize hakaret eden insanlara inat bizim yapmış olduğumuz bu görüntüleri, bu onlara karşı göstermiş olduğumuz bu teşekkürü sizden bunu yayınlamanızı istiyoruz. Şimdiden çok teşekkür ediyoruz. İnşallah her şey düzelecek. Devletimiz bu zor zamandan ve biz bu zor zamandan inşallah kurtulacağız.